Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlere Miyase Sertbarut'un yazdığı Kapiland'in Kobayları kitabını okuyacağım. Kitap, kitabın kapağı şöyle. Ee, Kapiland, ya kitabın konusu e, Kapiland diye bir ülke var. Ticarette çok gelişmiş çünkü her şeyi G D O ile yetiştiriyor ve öbür ülkelere e, çok ucuza satıyor ama öbür ülkeler ucuza sattığı için çok fazla alıyorlar ve bundan çok gelir elde ediyor. Bir gün böyle Kapilandlı bilim insanlarıyla, bir gün müdürleri bir konuşma yapıyor her okulda. Kapilandlı bilim insanlarıyla Türk bilim insanlarının yeni bir virüs keşfettiğini söylüyorlar. Bu virüs yedi on yedi yaş grubu arasında şiddete, şiddete yol açtığı nedenle bir şurup vermeye başlıyorlar çocuklara. Virüsün adını Rov koymuşlar. Ondan e, şurubun adı da Anti-Rov. Bu nedenle işte çocuklara her sabah aç karnına şurubu içmeleri söyleniyor. Ama sonra bunun Kapiland'in aslında bir oyunu olduğunu söylüyor. Çünkü e, şey ilaç aslında aşırı derecede iştah açıyor ve e, bunda e, öğrenciler, çocuklar da bunun sonucunda Kapiland'den ithal edilen ürünleri yiyorlar. Ülke, ülke sürekli alıyor Kapiland'den ürünler ve bundan hep Kapilandler kazanç sağlıyor. Ve işte yani sonra böyle bir virüsün olmadığını falan da ortaya çıkarıyorlar. Ben şimdi size kitabın ikinci bölümünü okuyacağım. Sayın Baskı... Bu arada karakterlerle ilgili bilgi vermeyi unuttum. Karakter, baş karakterler marjinal. Aslında adı, asıl adı Hayri ama adından ve arkadaşları onu çok marjinal bulduğundan herkes ona marjinal diyor. Bir de arkadaşı Mehtap var ve birkaç kişi daha var ama o kadar önemli değil yani. Onlar asıl iki karakter. Şimdi okuyorum. Sayın basketbol potası, değerli okul duvarı, biricik kantin binası. Servis aracı lisenin önünde durur durmaz kapıdan ilk fırlayan marjinal oldu. O sabah yeterince tatsızlık yaşadığını düşündüğü için aracın içindeki havayı daha fazla solumak istememişti. Yiğit'in esprisi, kahkahalar, Sati'nin alaylı sözleri, oturan gençlerin hayvan gibi bağırışları. Koşarak öğrencilerin arasına girdi ve bu kalabalıkta kendini silikleşmiş hissettiği için rahatladı. İşte onlardan biriydi. Adının önemi yok, adının önemi yoktu. Her sabah irileştiğini milim milim gözlediği siyah ben Gözleri başka bir mahallede oturan ve oradan kendisi gibi servisle gelen Mehtap'ı aradı. Mehtap sıra arkadaşıydı. İyi dost olmuşlardı. Kalabalığın içinde göremeyince bir de köşe, bir köşede zilin çalmasını bekledi. Öğretmenler de yavaş yavaş giriyordu okulun ağaçsız bahçesine. İşte yüzünde gereksiz ciddiyet maskesi yerleştirmiş biyoloji öğretmeni. Elinde siyah evrak çantası biraz sallanarak sanki çok önemli bir şeyler düşünüyormuş gibi, gibi dalgın, öğrencileri görmüyormuş gibi yürüyor. Siyah marjinal o siyah evrak çantasının içinde hiç de önemli bir şeyler bulunmadığını, hatta derslerle ilgili tek kağıdın bile olmadığını biliyor. Bunu nasıl bildiğini marj- marjinal de farkında değil. Ama kapalı şeylerin içinde ne olduğunu arada bir yanılsa da görebiliyor. O gün de bu çanta isimli bir gazete, yatırılmış loto kuponu, su faturası, bankadan gönderilmiş kredi, kar- kredi kartı hesap dökümü olduğunu, bisküvinin bulunduğunu görüyor. Bisküvi kendi paketi içinde parçalanmış biraz ama paket henüz açılmadığı için çantanın içine dökülmemiş. Marjinal keşke hazırladığı biyoloji sorularını da koysaymış diye düşündü. Ama kağıt üzerine yazılı küçücük harfleri bu uzaklıktan okuyabileceğinden emin değildi. Büyük babası ona Hayri'nin uğurlu ve kutlu anlamına geldiğini, eğer adını değiştirirse bu özelliklerinde yok olacağını, bu anlamlı sözcüğün ona olağanüstü özellikler verdiğini, kendi babasının da adı Hayri olduğu için kimsede olmayan olağanüstü niteliklere sahip olduğunu söylemişti. Hayri bunların neler olduğunu sorduğunda büyük babası cam kavanozlara yerleştirdiği tohumlardan, kurutulmuşlardan, yapraklardan başını kaldırıp şöyle demişti. Babam bitkilerin dilini bilirdi. Ya sen diye sormuştu Hayri. Adın Nuri ama sen de biliyorsun bitkilerin, çiçeklerin dilini. Ki dil bilmek değil demişti yaşlı adam. Bilsem şimdi çok daha farklı şeyler yapıyor olurdum. O hangi çiçek hangi çiçekle akrabaydı bilirdi. Özünü bilirdi, anlıyor musun? Yani kan grubunu bilir gibi. Bu bilgiyle de pek çok kişinin hastalığına çare bulurdu. Ben herkesin bildiği kadar biliyorum. O zaman belki de diye düşünmüştü Hayri. Bunun için kapalı eşyaların içini görebiliyorum. Büyük babamın babası bitkilerin dışarıya yansıtmadığı özelliklerini nasıl biliyorsa ben de kapalı bir maddenin dilini anlayabiliyor ve arkasında neler olduğunu görebiliyorum. Yine de Hayri adını benimsemesine yetmemişti dinledikleri. Kapalı nesnelerin içini görebilme özelliğini kimseye söyleyememişti daha. Ne büyük babasına, ne annesine, ne babasına, yalnızca bir ziyaretinde büyük babasının kapalı şeker kutusunun içinde fındıklı çikolatalar olduğunu bilmiş. Büyük baba bize fındıklı çikolata ikram etmeyecek miydin? Deyince büyük babası şaşırmış, kutunun içine bakıp bakmadığını sormuştu. İçime doğdu demişti Hayri. Sonra Gül de kendisiyle alay etmişti. Aptala malum olurmuş. Annesi gülmüş, büyük babası ise bir şeyler mırıldanarak şeker kutusundan raf, şeker kutusunu raftan indirip onlara fıstıklı çikolata ikram etmişti. Bu özelliği en çok gazoz alırken işe yarıyordu. Markette ya da okul kantininde şişe kasalarına şöyle bir bakıyor, hangi kapağın altında bedava yazıyorsa o şişeyi seçip alıyordu. Bu sayede arkadaşlarına bol bol gazoz ısmarlıyordu. Arkadaşları arasında da gazozcu Hayri diye bilinmeye başlamıştı. İşte o gün biyoloji öğretmeninin çantasında sınav soruları olsaydı ve marjinal Hayri öğretmene çok yakın durup çantaya epeyce baksaydı birkaç soruyu okuyabilirdi. Bu da geçer not almasına yeterdi. Ama bir öğretmenin çantasına dikkatle ve uzun süre bakan bir hakkında kimse iyi şeyler düşünmezdi herhalde. Son yıllar, yıllarda sayıları hızla artan kapkaççılardan olduğu bile düşünülebilirdi. Dalgın ve ciddi bir havayla ilerliyordu bir biyoloji öğretmeni. Çirkin bir sarıya boyan, boyanmış okul binasına. Kimi öğren- öğrenciler selam veriyordu. Ama Ekrem Bey çok önemli şeyler düşünüyor, düşünüyor olmalıydı ki almıyordu bu selamları. İşte Sevda Hanım da girdi okul kapısından. Saçlarını taramayı unutmuş gibi görünüyordu. Evden aceleyle çıktığı belliydi. Tam Hayri'nin önünden geçerken üst dudağının kıyısına yapışmış bir domates çekirdeği olduğunu gördü Hayri, gülümsedi. Telaşlı edebiyat öğretmenini seviyordu. Onun bu pasaklı görünüşü hoşuna gidiyordu. "Günaydın hocam" diye seslendi. Sevda Hanım sese döndü, gülümsedi. "Günaydın Hasan." İşte yine öğrenci adlarını karıştırmıştı. Sevda Hanım böyleydi. Çocuklar başlangıçta doğrusunu söyleyip düzeltmek istemişlerse de Sevda Hanım her seferinde yine yanlış söyleyince onlar da bu çabadan vazgeçmiş ve alışmışlardı onun bu özelliğine. Hatta arada bir rastlan doğru adı tutturduğunda bu bütün sınıf için çok şaşırtıcı bir durum olurdu. Marjinal, Sevda Hanım'ın neredeyse valiz büyüklüğündeki valiz büyüklüğünde olan çantasında neler olduğunu görüyordu şimdi arkasından bakarken. Kalın bir kitap, arasında kağıt mendil var, ayraç olarak kullanılmış olmalı. Sınıfta giydiği beyaz önlüğü de düzgünce katlanıp yerleştirilmiş. Büyük bir elma, birkaç kalem, telefon defteri, cep telefonu, bol miktarda kağıt, bir süpermarketin reklam broşürü, kapağı çantanın içine düşmüş ve ucu kirlenmiş bir ruj. Marjinal kendi kendine bunlara bakıp eğlenirken bir el dokundu omzuna. Ne, ne bu hal Marji? Dalmışsın yine başka alemlere. Arkadaşı Mehtap'tı bu. Hadi herkes sıraya geçti. Zili duymadın mı? Zili gerçekten de duymamıştı. Kapalı eşyaların içinde ne olduğunu anlamaya çalıştığında başka hiçbir şeyi duymaz ve görmezdi Marjinal.
Mehtap'la sıraya geçtiler. Okul müdürü her zaman konu- konuşmasını yapmadan içeri almazdı öğrencileri. O gün de aynı biçimde mikrofonunu alıp kabloyu çekiştire çekiştire kürsüye gelmesine kimse, kimse şaşırmadı. Uzun bir söylev çekmez umarım diye mırıldandı marjinal. Mehtap da katıldı bu dileğe ama umudu yoktu. Okul müdürü Çetin Bey konuşmayı kalabalığa hitap etmeyi çok severdi. Her zaman anlatacak bir olay bulurdu. Çevre temizliği, trafik kurallarına uymak, arkadaş seçimine dikkat etmek, sigaranın zararları, okula kesici aletler ve pornografik dergiler getirmemek, arkadaşlarla iyi geçinmek ve bir daha, daha bir yığın konu. O gün Çetin Bey'in konuşması öğrencilerin tahminlerine hiç doymayan baş, bambaşka bir konudaydı. Sıraya dizilmiş öğrenciler neredeyse nefes almadan dinlemeye başladılar ki bu görülmemiş bir şeydi. Genelde duya duya ezberlemiş oldukları uzun söylevleri hiç dinlemez, kendi aralarında konuşup şakalaşırlardı. Öğretmenler bile öyle yapardı. Ama bu kez öğretmenler de dikkat kesilmiş dinliyorlardı konuşmayı. Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Arkalardan bir ses geldi. Sesi duyanlar elleriyle ağızlarını kapatıp gülme seslerinin şiddetini azalttılar. Şöyle demişti şakacı öğrenci. Sayın basketbol potası, değerli okul duvarı, biricik kantin binası. Tabii ki müdür kendisinin konuşmasını öyle bir iştahla vermişti ki duymadı bu cümleyi ve konuşmasını sürdürdü. Size çok önemli bir uyarıda bulunmakta görevlendirildim. Vali beyler dün bütün okul müdürlerini toplayıp çok önemli bir, bazı bilgiler verdi. Bizleri de bu bilgileri size aktarmak için görevlendirdi. Mehtap kıkırdadı. Kaç tane var, vali var bizim şehirde dedi. Baksana müdür vali beyler diyor. Onu dirsekledi marjinal. Anlamadın mı kızım, saygısı yüzünden çoğul konuşuyor. Biliyorum biliyorum, sen de espriden anlamıyorsun marji. Marji. Benim bugün okuyacağım bölüm bu kadardı. Herkese iyi akşamlar. Şimdi abim size okuyacak.
Herkese tekrar iyi geceler. Ben bugün e, size okuyacağım kitap e, Aziz Nesin'in e, yani Aziz Nesin'in öykülerini ve yazdığı e, yazıları bulunduran bir kitap. E, yüzüncü yaşına özel yazılmış bir kitap Aziz Nesin'in. E, ben bu kitaptan e, Aziz Nesin'in Asaf Halet Çelebi hakkında yazdığı bir e, yazdığı bir şeyi okuyacağım. E, bunu Asaf Halet Çelebi'nin ölümünden sonra yazmış. Çünkü e, Asaf Halet Çelebi de onun çok e, iyi bir ve büyük bir arkadaşıydı. E, zaten çoğunuz da biliyorsunuzdur muhtemelen, çok e, yani çok yetenekli bir yazar ve şairdir kendisi.
İlk önce onun hakkında biraz bilgi vereyim. Ee, İstanbul'da Cihangir'de doğdu bin dokuz yüz yedide. Ee, yani çoğu hayatın büyük bir çoğunluğunu İstanbul'da, hatta şu an bizim oturduğumuz yere çok yakın bir yerde geçirdi.
Beylerbeyi olduğunuz.
Ha, evet, evet, Beylerbeyi'nde yani. <laughs> Beylerbeyi'nde geçirdi. Ee, bin dokuz yüz elli sekizde de aramızdan ayrıldı. Ee, ondan sonra işte zaten, e, bu öyküyü yazmış Aziz Nesin onun adına. Zaten bu öyküde, e, bu onun Beylerbeyi'nde, e, sahibi olduğu bir köşk hakkında çoğu ve arsaları hakkında. Ben başlıyorum o zaman. Sat Çelebi arsaları. Bütün arkadaşları ona aman Çelebi arsayı satma diyordu. Bunu durup dururken söylemiyorduk. Asaf Halet Çelebi her yakın arkadaşına bunu sorardı. Ne dersiniz, bunu satayım mı? Sat diyecekler diye korkulu gözlerle karşısındakine bakardı. Satma arsanı Çelebi derdik, sevinirdi. Satmayayım değil mi, satmayayım derdi. Bu kadar sıkıntı çektim, biraz daha dayanayım. Evet, biraz daha dayan Çelebi. Kendi düşüncesini desteklememiz için bunu sık sık sorar, arsayı satmamasını salık verince buna sevinirdi. Beylerbeyi'nde babadan kalma bir köşkte oturuyordu. Köşkün köşklüğü de barınacak tek odası da kalmamıştı. Üstünden geçen her kış koca köşkün bir odasını götürüyordu. Ce-, Çelebicik o koca köşkün içinde kalesinde çevrilmiş bir komutan gibi her kış biraz daha çekiliyor, gö-, çekile çekile dayanıyordu. En sonunda kitaplarıyla alt katta bir odaya çekildi. Üst katta çekildiği son barınağında da çoluk çocuk yaşıyordu. Her gidişimde o köşkün nasıl ayakta durabildiğine şaşır, şaşardım. Ama Çelebi bu dayanıklılığa benden çok şaşardı. Kaplam, kaplamaları sökülmüş, çatısı dökülmüş, duvarları, bacası yıkılmış o köşkte son barınağına çekilmişti. Yağmurun, rüzgarların her, rüzgarın her yerinden girdiği o odadan sonra çekilecek başka bir korunağı yoktu. Asaf Halet Çelebi o yarı yıkık köşkü kadar dayanamadı. Dün sevgili sa-, şairimizi toprağa verdik. Beylerbeyi sırtlarında kurulu evine bin dokuz yüz kırk altı yılında gittiğimde bu evin daha o zaman oturulacak yeri yoktu. Geniş arsası vardı. O zaman arsanın metrekaresini iki üç lira veriyorlardı. Bir parçasını satayım mı diye sormuştu. Satma demiştim de çocuk gibi sevinmişti. Satmayayım değil mi? Bu kadar çektim, biraz daha katlanayım. Arsanın metrekaresi on, yirmi oldu, kırk lira oldu. Boğaza yapılacak köprünün bir ayağı Beylerbeyi'ne kurulacak. O zaman Çelebi'nin arsası yüz iki yüz liradan gidecekti. Arsanın bir parçasını satıp bir ev yaptıracaktı. Bu güzel evde karısı, oğlu kitaplarıyla mutlu günler yaşayacak, tasarladığı eserlerini verecekti.
bin dokuz yüz kırk sekiz yılında çıkardığım bir, bir dergi için Çelebi ile bir röportaj yapmıştım. O röportaj şöyle başlıyordu. Asaf Halet Çelebi baba olmuştur. Beylerbeyi tepesindeki evinin geniş ve serin bahçesinde Küçük Çelebi ile Büyük Çelebi hoşça va-, vakit geçiriyorlar. Çelebi yeni eserler hazırlamakla meşguldür. Mevlana'dan Fransızca'ya yaptığı tercümeler kitap halinde Fransa'da basılmaktadır. Çelebi şimdi Hint Edebiyatı adıyla muazzam ve orijinal bir eser hazırlamaktadır. Bu kitabı husu-, bu kitabı hususiyi tabiler vasıtasıyla bastırmak imkanını görmüyor. Çelebi bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinde bağımsız ad-, adaylığını koymuştu. Röportajda bu adaylığa da değinmiştim. Çelebi dedim, mebus olabileceğinizi zannediyor musunuz? Ne münasebet dedi. Serbest adaylık vesilesiyle maksadım sırf manevi deşarjdı. Kazanamayacağımı bile bile sırf içimi dökmek ile, ile vatandaşlara derdimi anlatmak için konuştum. Sözlerimi ölçtüm, biçtim. Ancak söylenilebilecek kadarını söyledim. Bu fırsattan istifade edip söylediklerimi gazetelerde yazsam başıma bela gelirdi. Nasıl mebus olmak gibi bir maksadım olabilirdi? O kadar teatral bir sahneydi ki bunu düşünmek pek saflık olur. Küçük kazançlarla büyük sıkıntılar içinde efendi olarak yaşayan Çelebi birçok sanatçı gibi yarın korkusu içindeydi. Yazılarıyla, çevirileriyle daha da başka bir yerden maaşı dışında tabii eline geçen parayı hemen kitaba yatırır, sonra yaptığı bu işe üzülür, yine kendini doğrulamamız için çocuksu bir üzüntü içinde kitapları göstererek bu kitapları nasıl almayayım, nasıl dayanayım derdi. Bir şehri şehir yapan, o şehre özellik veren her şeyden önce o şehrin <clears throat> kişileridir. Çelebi İstanbul'a özelliğini veren kişilerdendi. Her şey kendinceydi. Giyiniş Çelebice, yürüyüşü, yazışı, her şeyi kendinceydi. Tutkuları vardı. Son yıllardaki tutkusu dolma kalem üzerineydi. Dolma kalem tamir eder, cebinde yirmi otuz dolma kalem taşırdı. altı yedi Eylül hadiselerinin ertesi günü yolda giderken birden aklına gelmiş, yeni aldığı bir dolma kalem muayene için defterine eski yazıyla ince narince diye yazmış. Hemen iki polis Çelebi'yi yakalamış. Onu altı yedi Eylül çapulcularından biri sanıp karakola götürmüşler. Çelebi'nin cebinden yirmi dolma kalem çıkmış. Çelebi zar zor bu yirmi dolma kalemin çapul olmadığını anlatmış ama deftere rastgele yazdığı ince narincenin ne olduğunu bir türlü anlatamamış. Bu ince narince yüzünden epey sürünmüş. Sonra cep defterinde ileri gelenlerden bir tanıdığının adresini görmüşler de Çelebi'yi bırakmışlar. Evinin, çocuğunun sağlam bir yere ulaşması için bütün umudu satacağı arsalarıydı. Yapacağı pek çok işi vardı. Bu arsaları satıp birazcık rahata kavuşunca bu işleri yapacaktı. Arkadaşlarına sorardı. Ne dersiniz, arsaları satayım mı?
Sat Çelebi, sat arsaları. Ölüm çok yakınlarımızda dolaşmaya başladı. Hangimiz yapmak istediklerimizi yapabileceğiz? Sevgili Çelebi, Om Mani Padme Hum. Bu bu arada buradaki son cümle e, Budizm'de bir Budizm'de de bir mantra, yani dua olan Om Mani Padme Hum aynı zamanda Asaf Halet Çelebi'nin ilk basımı Yeditepe Yayınları tarafından bin dokuz yüz elli üçte yapılan şiir kitabının adıdır. Aynı zamanda. Bu da böyle bir anı hatıra öyküsü olmuş, e, Aziz Nesin tarafından yazılan. Çok bence e, duygusal anlamı çok büyük bence. Eminim te, Asaf Halet Çelebi'nin diğer tanıdıkları için daha da büyüktür hemen. <laughs> Tabii. E, <laughs> yani bence çok güzel bir şey olmuş ama. <laughs> Yani, e, o yüzden umarım zevk almışsınızdır. E, herkese iyi akşamlar.